Ele gurbet ellerinden sılaya doğru, köye baktım bir doyunca ağladım feleğe. Hasret kalanların yanmaz mı bağrı? Öye baktım da bir doyunca ağladım, felek ağladım. Öye baktım bir doyunca ağladım, ağladım. Köye baktım bir doyunca ağladım. Derin duygularla dolu gözlerim, gözlerim, gözlerim. Perperişan sel su oldu gözlerim, oy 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 oy. Ele gidip bir tarafta kaldı gözlerim. Şeye baktım bir doyunca ağladım, bacım ağladım. Şeye baktım bir doyunca ağladım, felek ağladım. Adaletsiz hüküm.